Hocam ihanete uğradım. Affetmek istiyorum aslında. Özür diliyor. Bir daha yapmayacağım diyor. Affedebilir miyim bilmiyorum. İçimdeki ateş sönmüyor. Devamlı olanları düşünüyorum. Geceleri uyuyamıyorum. O kadar kötü hissediyorum ki gırtlağım yanıyor. Bana bunu nasıl yaptı diye çıldırıyorum. O kadınla kendimi kıyaslıyorum. Çıkamıyorum işin içinden. Acaba bu ihaneti unutabilir miyim? Evet, bu sorunun cevabı asla. İhaneti unutamazsın, artı ihanetten daha acı, vahim bir şey var görmen gereken. O artık seni sevmiyor. Yani ihaneti unutamazsın çünkü devamlı aklına gelir. Ona dokunduğun zaman bir başkasına dokunmuş olma ihtimali ve bunu senin öğrenmen zaten seni iptal eder. Artık onunla sağlıklı bir ilişki kuramazsın. Üçüncü bir kişinin DNA'sı.